Motosiklet Vizyonu'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere kendi motorumu bir binene sor serisi olarak kendim pişir kendin ye usulüyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Bundaki amacım Joyride'ın yaklaşık on bin kilometreye geldik motosikletim arkadaşlar. üç ay kadar bir süre oldu alalı. E, tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım sizlere. Biliyorsunuz kanalda daha önceden de bir binene sor serisinin yanlış bilmiyorsam ya ilk ya da ikinci bölümünü yakın arkadaşım Doğukan'ın motoru olan yine Joyride'la başlamıştık. Kanalda bolca Joyride inceleme videosu bulabilirsiniz. Burada çok fazla teknik detay bulamayacaksınız. Ee, öyle sanıyorum ki Türkiye'de YouTube'da S Y M'yi ve S Y M'nin de Joyride modelini benim kadar anlatan bir başka içerik üretici daha yoktur diye düşünüyorum. Teknik verileri yine oralardan, e, bulabileceksiniz. Ben burada size on bin kilometre boyunca neler yaşadım, neler hissettim, keşke almasaydım mı dedim, yoksa bugün yine olsa yine alır mıydım diyorum. E, bunları anlatmaya çalışacağım ki sizler de nasıl bir kullanıcısınız ki, e, bu videoyu izlediğinizde kendi kıstaslarınızı bir kağıda yazın. Bu bana uygun veya bana uygun değil diyerek bu motoru alın veya almayın şeklinde bir video çekmek istedim. Dediğim gibi Bir Binene Sor serisinin yeni bölümüyle beraberiz. Kendi sorularımı kendime soruyor gibi olacak. E, giriş sorularını es geçeceğim. Kendini <laughs> tanıtır mısın vesaire sorularını. E, hazırsanız başlayacağız arkadaşlar. Bir ara abone olup olmadığınızı kontrol ederseniz sevinirim. Şimdi bana uygun sorulardan gidecek olursak rakipleri neydi? Neden bunu seçtim? Şimdi ben Forza'mı sattığım zaman arkadaşlar yine çok güzel motosikletti. E, biliyorsunuz ben scooter'cıyım. Yani benim beş yüz binim de olsa bir milyonum da olsa her türlü otomatikten yanayım. Ben vitesle vesaireyle zincir yağlamayla uğraşamam. Ben sevmiyorum. Dolayısıyla şimdi benim iki yüz elliden ya bir dört yüzleri bir daha bir görelim oraları dediğim zaman baktığım motorlardan bir tanesi Kymco Xciting dört yüzdü. E, yakın zamanda da sürmüştük yine yakın arkadaşım da Ahmet'te ve kanalda var. Limited Edition, e, gövdesi ve Emre K Yollarda YouTube kanalının da sahibi. Emre abiden de bir fikir alışverişinde bulunmuştum. İkisi de teste verdi. Çok beğendim. Çok, e, bundan daha heybetli, daha kaliteli, daha böyle bir, e, çift silindirimsi havası olan bir şeyi vardı. Yani tasarım ve görsel olarak kesinlikle bundan çok çok daha ilerideydi. Ancak benim, e, önceliğim ön tarafın görüyorsunuz boş olması büyük seçim sebebiydi. E, bu noktada da yine Kymco'nun yanlış bilmiyorsam X-Down'du. Onu hep şaşırıyorum. Yine böyle bir X-Down'u var. iki yüz ellilik mi üç yüzlük mü önü boş olan. Onunla ilgili açıkçası çok, e, iç açıcı şeyler duymamıştım. Ben de, e, şimdi bu segmentte üç yüz, dört yüz orada ne alabilirim? S R dörde baktım yine o ara. S R dörtte de uzun vadede bazı parçaları bozulduğu zaman bayağı beklendiğini duydum. Dolayısıyla günün sonunda sağlamlığıyla bilinen, e, bu arada bu bir reklam değil. S Y M hiçbir zaman bana reklam vermemiştir. E, benim de onlardan reklam almak gibi bir kaygım yok ama, e, iyiye iyi demek lazım. E, dolayısıyla şimdi benim tek, e, ulaşım aracım olacaktı. E, iki yüz elli C C'nin biraz üstünde gaz tepkisi olarak bir şey arıyordum. Yani ne demeye çalışıyorum? P C X yüz yirmi beş ile yüz elliyi kullananlar aradaki farkı bilir. O aradaki yirmi beş C C'cik fark kalkışta, ışıklarda falan çok fark eder. E, bunda da öyle bir şey vardı. Öyle bir şey arıyordum daha doğrusu. E, ama tabii iki yüz elli C C'nin üstü olduğu için, e, burada da tabii alırken M T V'si vesairesi çok çıktı. Ondan da bahsedeceğim. E, günün sonunda yine X-Max dört yüzü çok düşünmedim açıkçası yakıtından dolayı. X-Max üç yüz alabilir miydim?
Ama e, alım kolaylığı da burada çok etkili oldu benim için. Belli bir meblağ peşin verdim. Forza'daki toplu paramı buna gömmedim. E, kabul edelim, ekonomik gerçekler de bir motosikleti alırken büyük e, etken. Ve vade farksız ona mı on ikiye mi ne böldük. Çok uygun bir ödeme şeyine geldi benim için. Dolayısıyla e, rakipleri toparlayacak olursak X-Max üç yüz, Kymco Xciting dört yüz, e, Voge S R dört gibi güçlü rakipleri vardı. E, günün sonunda yine eski bir Joymax'çi, Orbit'çi, bu H D iki yüzcü olarak e, yine S Y M'ye geri döndük. Döndük dolaştık, kürkçü dükkana geldik diyebiliriz. E, gaz tepkisi atik mi, hantal mı? yüz kilometrede ne yakıyor? E, gaz tepkisi çok güzel arkadaşlar. Bir kere çevirdiğiniz an aşağısı kavramayı alıyor ve çok hızlı bir şekilde kendini atıyor. Özellikle ışıklarda Forza'sı olan arkadaşlarım vardı. X-Max olanlar da denk geldiğimizde bir ışıklarda kalkış yapalım dedim. E, ciddi anlamda onları böyle bir iki boy farkla e, atarak öne geçiyorum. X-Max üç yüzde de kafa kafaya kalkıyorum. E, dolayısıyla şimdi iki yüz yetmiş dokuz C C, bakmayın Joyride üç yüz dendiğine. E, bu noktalarda gayet tatminkar e, bir gazı, gaz yiyişi, torklanması var. Son hızından ziyade şehir içinde benim için ki olması gereken e, sizlerin de odur büyük ihtimalle. Şehir içinde gaz açtığımda beni ne kadar koparıyor trafikten, alıyor götürüyor. Bu noktada çok tatminkar bir seviyede olduğunu söylemeliyim. E, hantal mı? Kesinlikle değil. Yani bir uzun yola çıksanız, yakın zamanda izlediniz mi ya da izleyeceksinizdir bilmiyorum. Taha kanalı eskiden takip edenler bilir. Taha kardeşimle bir Tekirdağ yapıp geldik. Sabah çıktık, akşam geldik. yüz yirmi böyle bağırmadan, yormadan çok rahat bir şekilde gittik geldik. Yakıtından da bahsedeceğim. Bu arada uzun yolda daha az yakıyor bu. Oraya da geleceğim arkadaşlar. Dolayısıyla e, hatta sorulardan biri yüz kilometre demiş, hemen söyleyeyim. E, uzun yolda üç nokta üç ile üç buçuk arası yakıyor. Şehir içi üç yediye kadar çıkıyor. Ama bu gaz tepkisine ve C C'ye göre çok olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz. Yine muadilleri ne diyelim, en bilinenden gidelim. Forza ve X-Max yine üç buçuktan aşağı yakmadığın bir noktada torklanmasının güzel olduğu bir makinenin yüz yirmi yüz otuzda bile çok rahat gittiği. Çünkü Forza, X-Max oralarda artık hani yeter beni daha gazlama ben bitiyorum derken bunda hala yüz kırk beşleri ki ben buna deflektör taktım. Bu Universal L G korumaları taktım. Bunlar çok rüzgar tutuyor arkadaşlar. Son hızdan bir beş on kilometre yedim. Ona rağmen yüz kırka bile çıktığımda hala motorun son devirlerine gelmediğini görmek, kulağımın çok motorun yüksek devirde bağırmadan soft ve sakin bir şekilde gittiğini görmek beni çok mutlu etti. Bu noktada da bu yakıtının çok olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi gidişi ve duruşu nasıl, son hızı ne sorusuna ise gidişini zaten bahsettim az önce. Aynı soru gibi bir şey olmuş. E, duruş kısmında ise S Y M'nin frenleri sorunsuzdur arkadaşlar. E, bakmayın öyle hani Brembo Brembo kullanmıyor. Bazı skuterlarda kullanılıyor bir şeyler ama e, S Y M kendi teknolojilerini tamamen üretir. Yani dışarıdan kolay kolay teknoloji almaz. Bloğunu da kendi yapar, şeyini de kendi yapar, beynini belki dışarıdan alır falan.
Ama çok büyük oranda S Y M her şeyini kendi yaptığı için bu noktada da frenlerinin kendi ekosistemiyle çok uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Sadece üzerinde C S T gelmişti. Ben Pirelli taktım. Kesinlikle bütçeniz olduğunda takın. Şimdi yazdı ben, yazdı ben bunu aldığımda Haziran Temmuz gibiydi ama bir kaza atlattım diyeyim. Çok detaya girmeyeyim. E, o noktada ben çok ani fren yapmak zorunda kaldım. yüz yirmi küsürle giderken önüme birden dalan bir adam fenalaşmış ve hani adamın yanına da gayri ihtiyari gittim yani. Abi ne yapıyorsun, öldürecek misin bizi derken adam baktık böbrek sancısı tutmuş, terler akıyor bilmem ne. Ben orada C S T ile o frenlemeyi yapsaydım arabaya kesinlikle girmiştim. Pirelliler beni çok kurtardı. Yani diyeceğim o ki gene dinozorların <laughs> neslinden başladım anlatmaya ama total bir bağlamda baktığınız zaman lastiği de Pirelli yaptığınız zaman onu demeye çalışıyorum. Lastik ve fren kombinasyonu müthiş bir şekilde uyumlu kaldı ki arka fren kaliperi çift piston arkadaşlar. Birçok e, scooter'da e, bunu kolay kolay göremezsiniz. Dolayısıyla aynı zamanda kombine fren vesairesiyle de birleştiği zaman çok tatmin edici ve güzel bir frenler olduğunu söylemeliyim. Frene tabii ki ön jantın on altı inç olarak gelmesi de etki ediyor. Bu bütün denklem bir araya geldiği zaman çok keyifli. Gidişiyle duruşuyla çok keyifli. Çünkü insanlarımızda şey var. Kanalda ben çok görüyorum. yüz yirmi beşlik bile sürsem biliyorsunuz ben ağırlıklı olarak iki yüz elli C C altı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü insanlara ben sekiz yüzlük de anlattım. İşte altı yüzlük, yedi yüzlük de anlattım. Ee, izlenmedi. Şimdi biz de izlenmeyen şeye çok zaman ayırmıyoruz. Dolayısıyla insanlar alabileceği şeylere baktığı noktada ellilik, yüz yirmi beşlik, iki yüz ellilik ekseriyetle şunu duyuyorum. Abi kaç basıyor? Kaç bastığını niye göstermedin? Falan. Ya da işte basmışsın ama ben işte yüz kırk bastım. Kimse demiyor ki bir motosiklet hakkında nasıl duruyor? Lastikleri nedir? Fren kaliperleri ne markadır? Bunu kolay kolay kimse sormuyor. Ben motosikleti alırken, e, benim ilk birinci kriterim budur. Durma ve gitme arasında kaldığım zaman her motor, her araba gaza bastığın zaman gidiyor. Yani bunu acemiye bile verdiğinde bunu böyle zaten toslayana kadar çeviriyor, gidiyor. Önemli olan duruyor olması, durabiliyor olması, o aerodinamisinin buna uygun olması, sizi tehlikeye atmaması. Bu noktada freninin gidişi kadar, hatta belki ondan daha iyi diyebilirim, çok tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Amortisör konforu ise arkalar fazla yumuşak, sert almanız gerekebilir. Arkayı çok yumuşak aldığınız zaman böyle bir sıfır otuz arası kalkarken yavaş kalkarsanız o amortisörde bir boşluk rezonans yapıyor. Bir zırıltı gibi, nasıl diyeyim size? Büyük bir, e, eşek arısı sanki varyatöre kaçmış. Ya da ne bileyim böyle bir, e, elektrik kablosu şase yapar ya böyle zız zız. O tarz bir ses geliyor. kırktan sonra kesiyor. Onu şu anda çözdük. En sert alarak kısmen çözdük. Çok az yapıyor. Ama bunu tabii amortisör bileziği falan takıldığında da çözülüyor. Şu anda oraları çözdürmeye gerek duymadım. Çünkü şanzıman vesaire veya varyatörden gelen bir problem olmadığı için çok da kafaya takmıyorum. Bazı insanlarda da, e, amortisör çok yumuşak diyorlar. Ön taraf çok vuruntu yapıyormuş. Ben böyle bir şey yaşamadım. Herhalde frenlemeyi tam yapamadığın zaman vuruntu yapıyordur. Ben yaşamadım bunu açıkçası. Amortisör konforunu sert aldığınız zaman artçı da alıyorsanız, e, kullanımınız artçıyla beraberse on üzerinden yedi hatta sekiz diyebileceğimiz bir konfora sahip. Sele konforuna geldiğimiz zaman ise sele konforu amacına göre baktığınızda yeterli ama bir maxi scooter konforu var mı derseniz hayır. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi arkadaşlar bu maxi scooter'ı gördüğünüz üzere bu segmentte önü boş bir şekilde çok fazla rakibi vesairesi yok. Dolayısıyla depoyu şimdi buraya koymuşlar. Normalde bu selenin daha burada bitmesi gerekirken araya biz bir şey koyabilelim diye biraz iki üç parmak geriden kesmişler. Bu otururken selenin şu kalçamızın altına değen kısmı biraz boşlukta kalıyor. Maxi scooter kullandığınız zaman ya ben öne mi geldim, kendimi geri atayım hissiyatı uyandırıyor. Ve size kalan kısım etli ve geniş olmasına rağmen şuradaki hissiyat sizi ya öne mi kaydım, bir şey mi oldu hissiyatı veriyor. Ama genel olarak şehir içi kullanımı ağırlıklıysanız benim gibi yüzde seksen yüzde doksan şehir içidir. İşte senede bir kere yıllık izniniz vardır, yazın üç yüz dört yüz kilometre yapacaksınızdır. Senede bir kere çok da bir problem size yaratmayacaktır. Sele rahatlığı dediğim gibi güzel. Ben bir yetmişim, parmak uçlarımı çok rahat bir şekilde yere değiyorum. Ağırlık dengesi, e, çok iyi bir şekilde ayarlanmış. Artçılarımdan da hiçbir zaman bugüne kadar, e, sorun, e, yaşamadım. Forza'dan geçen kullanıcılar, e, ben bunu artçı kullanıyorum söylediğim gibi. İşte Taha olsun, eşim olsun, birkaç arkadaşım daha olsun hep sorarım ben. Yani onlardan hiç, e, ya işte Forza daha iyiydi falan şeklinde bir şey duymadım. Ama genel olarak on üzerinden yedi sekiz verebileceğim bir sele konforu var. Göstergeleri arkadaşlar L C D, biraz gariban bir, e, ekranı var. Anlığı vesairesi yok ama ne diyelim size. Neye ihtiyacınız varsa yüzde doksan görüyorsunuz. Hararet, benzin, akü, saat, devir saati ki scooter'da devir saatini ben oldum olsa <laughs> anlamış değilim niye koyarlar. Mesela şey olsun isterdim, e, dış hava sıcaklığını görebilmeyi çok isterdim. Ama onun dışında anlığı falan çok koymamışlar. O da benim için ya öf, ben bu motoru çok beğendim ama şimdi bunda bu yok da ben bunu almaktan vazgeçtim diyeceğim bir özellik değil. Ben zaten manuel ölçüyorum. Bunun programı var, Fuelio falan. E, giriyorsunuz. Her ben aldığımda girerim. Benim bugüne kadarki ortalama yakıtım dediğim gibi üç buçuk ile üç yedi arası. Şehir dışı üç nokta üçlere düşüyor. Şehir içi dur kalkta aşırı dur kalk yaparsam üç yedilere çıkıyor. Bunu da ben manuel ölçebiliyorum. Ben öyle çok, e, bu, bu tarz şeylere takılan birisi değilim. Dolayısıyla ekran yeterli seviyede. Ha, daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama yetersiz mi? Yok, hayır. on üzerinden beş. Yarı yarıya. Aydınlatmalarına gelecek olursak full L E D aydınlatma arkadaşlar. Ancak uzunu çok fazla yeterli değil. Gene karanlık, full karanlık bir yerdeyseniz koyduğunuz zaman selektörü, özellikle selektör tuşunun şurada tetik şeklinde olması çok güzel. Mesela Forza'da falan şuradaydı saçma bir şekilde baş parmağıyla. Bununla beraber yaptığım zaman güzel bir şekilde aydınlatıyor. Daha iyi, daha güçlü olabilirdi. Normal gündüz aydınlatmaları vesairesi, sinyali, stopu gayet güzel bir şekilde kendimi görebiliyorum, e, gösterebiliyorum. Hiçbir problem yaşamadım şimdiye kadar. Aydınlatmaların iyi olduğunu söyleyebilirim. Aynalara gelecek olursak gördüğünüz üzere ben bir kör nokta aynası taktım. Biraz arkamı görmekte zorlanıyorum. Yani şöyle, buna oturduğum zaman şu kısımda kolumu görüyorum ya. Yan şeridimi çok güzel görüyorum.
Ama kendi arkamdan gelen adamı tam olarak göstermiyor. Aynayı kapatıp arkamı göreyim dediğimde de yan şeridimi görmüyorum. Böyle bir sıkıntısı olduğunu söyleyebilirim. Şurada bir elli yüz liralık sanayiden alacağınız, bunlar çift halinde satılıyor. Bayağı dayanıklı, güzel. Bombeli kör nokta aynası alırsanız da arkadaşlar bunu çözersiniz. Gayet e, kullanışlı. Yine universal ayna diyebileceğimiz bir aynası var. Arızaları, kronikleri var mı noktasında ise ben kullanıcılardan şimdiye kadar böyle bir şey duymadım. Bana D M'den de Instagram'dan da büyük ihtimal yorumlara da gelecektir soranlar. Onlar da yaşamamıştır. Varsa yazsınlar yine. E, globalde de ben Joyride bloğunun kolay kolay problem çıkardığını duymadım, görmedim. E, biliyorsunuz yeni gelen Joymax Z'lere, Z Plus değil Z olarak geldi. Ekran bu T F T olan bir Joymax serisi geldi arkadaşlar. Onu da Türkiye'de ilk ben incelemiştim, izleyebilirsiniz. Ondaki blok da artık mesela Joyride. Joyride demek ki sorunsuz bir blok Joymax'e de geldi. Bu noktada e, önemli bir artı olduğunu söyleyebilirim. E, S M kolay kolay zaten blokları problemli değil. E, bir de şimdi Joyride'ı Joymax'e taktıysa iki modelde beraber aynı blok demek, yani bizim için daha iyi bir şey demek. Geldiğimiz zaman yedek parça durumu nasıl demişiz? Bulunabilirlik ve fiyat olarak. E, yedek parça durumu Allah'a şükür ben böyle bir devirme mevirme yaşamadım ama e, mesela yakın zamanda Jet on dört kanalda ya da Instagram'ı takip edenler bilir story'den. E, yakınım Jet on dört aldı. Onun işte bir şey oldu. Hemen garantiden İzmir'den bir hafta on günde geldi. Veya bizim bir problemimiz olduğunda geliyor garantiden karşılandığı takdirde. Ama parçaları mesela bulunabilirliği okey. Onu demeye çalışıyorum. Bulabilirsin. Ama mesela hava filtresi bin üç yüz küsür lira. İnsaf yani. Kayışı on bin küsür lira bir kayışı var fiyat olarak. Yani yeri geliyor Japon'dan daha pahalı. Pahalılık noktasında eksi, bulunabilirlik noktasında buluyorsunuz. Ama biraz cebinizi yakıyor mu? Evet, S Y M biraz parçada, e, tabiri caizse geçiren bir e, motosiklet. Ama kolay kolay da zaten mesela bunun kayışı yirmi otuz bin gidiyor falan yani. Hani oralara kadar da kim öle kim kala Allah kerim. E geldiğimiz zaman servis yaygınlığı, yetkinliği veya muhatap bulma gibi şeylerde ben, e, bir problem yaşamıyorum ki İstanbul'daki çoğu kullanıcı da yaşamıyordur büyük ihtimalle. Bana danışanlara da Instagram'dan vesaireden ben hep yönlendirdiğim bayiler var. Her S M bayisi maalesef ki aynı yetkinlikte ve ilgide değil. Benim yönlendirdiklerimden şimdiye kadar ya abi senin yönlendirdiğinden de biz patladık ne biçim yerde dendiğini duymadım. Ancak İstanbul dışındaysanız belki problem yaşayabilirsiniz. Çünkü Anadolu'da çok fazla yaygın olmayabilir. İzmir'de yine rahat bir şekilde parça servis imkanına ulaşabilirsiniz. Ankara'da da nispeten bulursunuz. Yani büyük şehirlerde bulursun ama bir Karadeniz'de vesairede açık konuşalım bir Japon kadar, Honda Yamaha kadar yaygınlığının olduğunu düşünmüyorum. Yetkinlik konusunda da dediğim gibi servisine bayisine göre değişiyor. Burada isim vermeyeceğim. Yine bana Instagram'dan soran olursa sadece Joyride için değil S Y M için İstanbul içinde yönlendireceğim yerler olur. Yine İzmir'den olur. Yerine göre yani öyle bir servise denk gelirsiniz ki markadan soğutur sizi. Yani Allah belasını versin dersiniz. Ama öyle bir servise denk gelirsiniz ki Ya arkadaş dersin, ben bir sonraki motorumu gene bu X markadan alacağım dersiniz. Yani bu biraz şans eseri. Hani deriz ya, elektronik şans işidir. Aynı beyaz eşyayı birisi iki senede patlatır. Diğerine yirmi sene gider. Biraz aslında servis işi böyle arkadaşlar. Sonlara doğru gelecek olursak yine olsa alırım der miymişim? Yine olsa evet yine alırım derdim. Çünkü ne istediğimi biliyordum. Başta anlattığım gibi tekrar düşmek istemiyorum. Ne istediğimi biliyordum. E, C C olarak, önünün boş olması olarak, e, alım kolaylığı olarak vesaire. Ne istediğimi bildiğim noktasında bana istediklerimin yüzde doksan dokuzunu verdi, e, diyebilirim. Çok memnunum. Yine olsa yine alırdım. E, dolayısıyla burada yine geçer notu benden çok rahat bir şekilde aldı. on üzerinden kaç veririm? on üzerinden sekiz veririm. ikiyi nereden kırabiliriz? İşte parçalarının biraz pahalı olmasından. Elcik kalitesinin verdiğimiz fiyata göre Japon'dan geçiş yapıyorsanız biraz geri dönüşüm plastik havası var. Hani şuralar falan böyle bir pat diye düşüyor. Amortisörlü değil veya gidon kilitlendiğinde bura kilitlenmiyor. Hani böyle şeylere takılan biriyseniz, e, evet tabii ki buralardan bir iki puan kısabiliriz. Ama blok olarak kesinlikle sorunsuz ve çok performanslı olduğunu söyleyebilirim. üç tane memnun olduğum şeyi sayacak olursam. bir. Önünün boş olması. Kafanız benim gibi çalışıyorsa, beklentiniz benim gibi biri ise önünün boş olmasına bayılacaksınız. Buradaki kancalar arkadaşlar orijinalinde yok. Ben bunu dışarıdan üçüncü parti olarak yaptım. Ekstra vida atmıyorsunuz. Yani bir yerleri de delmek zorunda kalmıyorsunuz. Gayet sağlam. Ee, yani sağlı sollu iki burada iki burada kancam var. Çok net bir şekilde, e, sağlam. Önünün boş olmasını beğendim. Beğendiğimiz üç şeyi sayıyorum. Gaz tepkisini çok beğeniyorum. Frenlerini çok beğeniyorum. dördü de sayayım. Ön on altı olmasını çok beğeniyorum. Yani inanılmaz bir artı katıyor yol tutuşunda. E, burada detaya girmeyeceğim. Büyük lastik çapının artısını araştırabilirsiniz. Beğenmediğim üç tane şeyi. Aksesuarı yok arkadaşlar. Böyle hani bir mesela Kymco'ya göre daha çok. Evet. Ama Japon'la kıyaslamayalım yine aslında. Hatalı olabilir yani. Kendi muadilleriyle kıyaslamak gerekebilir. E, piyasada çok fazla olan bir motor olmadığı için C C bazında da insanlar iki yüz elli C C üstü almak istemiyor. Yıllık vergisi bunun ben ilk altı ayını dokuz yüz küsür lira verdim. Forza'ya üç yüz dört yüz lira bir şey veriyordum. Yani fiyat da yukarı çıkıyor. E, bayi de dışarıdan getirirken distribütör düzeltiyorum, yüksek paralar veriyor. Yani çok satılan bir model ve, e, şey C C olmadığı için e, dolayısıyla şimdi aksesuarcılar, parçacılar bunlara çok şey yapmıyor. Onlar da P C X'tir, M X'tir, Dio'dur. Ne kadar çok ürün varsa onu satıp para kazanmaya bakıyorlar. Ne buna ona göre kalıp çıkartıyorlar, ne bir şey yapıyorlar. Anca böyle gruplardan işte şuradan buradan bir şey bulacaksınız. Anca öyle aksesuar bulabilirsiniz. Aksesuarı yine beğenmediğim bir şey. El freni olabilir miydi? üç yüz beş yüz liralık bir eklenti. Sonuçta ağır bir makine. yüz doksan küsür kilo. yüz seksen beş yüz seksen altı kilodur yanlış bilmiyorsam. Ee, bir ağırlığı var. Şuraya bir el freni yapmalarını isterdim. Yeri geliyor bayır aşağı kaldığım zaman hani bir daha artçım varsa geri almak falan çok zor oluyor. Bunları beğenmediğimi söyleyebilirim. Bu motor kimlere uygun değil? Çok şekil şukulcuysanız, motorum bu arada çok temiz değil, kusura bakmayın. Bizim Beykoz, e, yaklaşık iki üç yıldır açık hava şantiyesine döndü. Evden yıkayıp çıkıyorsun. yüz metre üst sokağa gidene kadar her yer çamur pislik oluyor. E, şimdi oraya bakmayın çok. Şekil şukulcuysanız arkadaşlar, e, bu motor çok size göre değil. Yani baktığınız zaman işte önü boş, scooter, ayak uzatıyorsun, hani Çok yanlış bir tabir olmakla beraber şey diyorlar ya, o neyle kurye gibi. Yani sen kuryenin tecrübesinin binde birine sahip değilken bu lafı kullanman çok e, aciz bir laf da hani bilinen tabirle söylüyorum. Yani daha böyle ben racing istiyorum, naked istiyorum, egzoz sesi istiyorum falan diyorsanız size gelmez. He, ne istersiniz? Mesela bunu sele altı iki tam kaskı almıyor bir maxi scooter gibi. Bir tane kaskı alıyor. Şuraya da yine bayağı bir iki üç montunuzu alır. Yani küçük bir kask bile belki alır ama iki kaskı almaz. Ne demeye çalışıyorum? Bakın ben burada top case'imi e, burada irilik yapmasın diye kaldırdım. Top case'im, sele altım, ön tarafım. E bir de artçınız var. E, spora gidiyorum. Uzun yola giderken ben buraya sosis çantamı koyuyorum. Arkama kıyafetimi koyuyorum. Bunun altına powerbank'ımı, kameramı koyuyorum ve uzun yola gidiyorum. Depolama alanı benim için çok önemli. Ben zincirle, zincir yağlamayla, vitesiyle, bilmem nesiyle uğraşamam. Ben ayağımı içeri çekeyim, konforlu gideyim. Bununla beraber performanstan da ödün vermeyeyim diyenler için e, uygun bir motor olacaktır. Bunun dışında beklentisi olanlar çok memnun kalmayabilir. E, böyle bir şey söyleyebilirim. Bu motoru almak isteyenlere ise arkadaşlar son olarak şunu söylemek isterim. Şöyle düşünün. Bir motosikleti alırken sadece bunun özelinde değil. Böyle bir kağıt yapın. Artılar, eksiler. Ben motosikletten ne bekliyorum? Performans, güç, yakıt, ikinci elinin hızlılığı, arıza durumunda parça pahalılığı veya ucuz olması veya para vardır, para bende çok arkadaşım falan. O tamamen size göre. Bunları alt alta yazın. Adaylarınızı yazın. Hangisi kriterlerinizi ne kadar karşılıyor? Böyle bir şey yaptığınız zaman yüzde yüz size en uygun motoru bulacaksınız, garanti ediyorum. Söylemek istediğim bu. E, bu videoyu izliyorsanız e, bu motosiklet, bu maxi scooter sizin adaylarınızdan birisi demektir. Videonun başında saydığım adaylarla beraber bakıyorsunuzdur büyük ihtimalle. E, bu artılar eksileri bir yere yazın. E, çünkü az para vermiyoruz. Bana iyi olan size kötü olabilir. Bana kötü olan size iyi olabilir. Tamamen kişiseldir motosiklet. Zaten bu yüzdendir ki bir sürü motosiklet modeli var, markası var, C C'si var, tipi var vesaire. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Kimisi ihtiyaca göre alır, kimisi şekline, göz keyfine göre alır. Bu tamamen size kalmış. Bu notu söylemek istiyorum son söz olarak. Unuttuğum öyle sanırım çok da bir şey yok. Ben bunu incelemeler dahil üç dört kere çektim. Bu artık kendi motorumun da bir sizlere bir kullanıcı olarak, çünkü YouTube'da çok fazla yok. Bir kullanıcı deneyimi olsun artısıyla eksisiyle. Dediğim gibi bu bir sponsor videosu değil. İyiye dediğim gibi iyi demek gerekiyor. İyi güzel bir motosiklet alırsanız memnun kalır mısınız? Kalırsınız. Videoyu artık kapatalım. Daha da fazla uzatmayalım. Birçok şeyi hızlıca anlatmaya çalıştım. Buraya kadar benimle beraber geldiyseniz kanala bir abone olup olmadığınızı kontrol edin lütfen. Instagram'da da yine Motosiklet Vizyonu ismiyle aynı isimle yer alıyoruz. Oraya da bir el atarsak güzel olur. Videoya like, hype onları da bir hallederseniz bizim için ballı kaymak olur diyorum. Ben Motosiklet Vizyon'dan Çağrıcan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.